Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç farklı hesapta mega kutu ve Starr açacağız. Oo! Evet arkadaşlar. Şimdi dükkana giriyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi mega kutu ve kırk iki Star Drops. Yani Star hediyesi arkadaşlar. Şimdi ilk önce kırk iki tane Star hediyesinden başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. İlk önce. Destansı dedi, gizemli dedi. Efsane çıkar mı? Gizemli oldu arkadaşlar. Tamam. İkiz güç puanı. Gene Ender. Ancak hızlıca açıyorum. Ender çıktı. Destansı yazdı. Boş. Gene destansı yazdı. M, M spray rozeti. Tamam. Gene bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bastık. Gizemli. Gene. Tamam arkadaşlar, olmuyor. Arkadaşlar sabahtan da basıyorum, olmuyor. Ama şansınıza bak ya. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ya da like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet, bu arada arkadaşlar Clancy'yi açıyoruz birlikte. Eğer kanala oyun videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama abi şansımıza bak ya. Böyle bir şey olur mu? Hep Ender çıktı ya. Yani böyle şans olamaz. Abi şansa bakar mısın ya? Böyle bir şey olamaz ya. Gizemli yazdı arkadaşlar. Aksesuar ya. Senin vereceğin aksesuarı. Neyse arkadaşlar destansı yazdı. Bir şey vermeyecek gibi yani görünüyor ya. Supercell bir şey ver artık. Yok arkadaşlar, vermiyor ya. Supercell ha? Yok, gizemli. Arkadaşlar Ajan P çıktı, güzel. Bir anda Bay Sinek sandım. Kostüm, Bay Sinek kostümü sandım. Neyse, devam edelim.
Evet. Destansı. Efsanevi! Arkadaşlar efsanevi yazdı. Sizce içinden ne çıkacak? Yorumlarda bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Basıyorum. Bastım. Evet arkadaşlar, içerisinden Brock sayede çıktı. Mükemmel. Mükemmel. Devam edelim. Neyse arkadaşlar. Destansı. Güzel. Byron'ın emojisi. Devam edelim. Bir daha destansı yazdı. Tamam. Yani bir daha vermez. O kadar açtık. Arkadaşlar ben açıyorum. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar. Sonunda bir şey çıkmadı. Şimdi yedi tane mega kutuyu açıyoruz. Evet arkadaşlar. yedi mega kutunun birincisine basarak başladık. Evet, dört yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. iki elmas. Güzel. Şimdi bir daha basıyoruz. üç yazdı. dört elmas. Güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi taktik yapıyoruz. üç kere sekecek. iki üç. Arkadaşlar kulpundan çekiyoruz ya. üç yazdı. Vallahi olmadı. Neyse devam edelim. Ya Supercell sen ne yapıyorsun be arkadaş ya? Yani görebiliyor musunuz? Takmış ya, illa üç verecek. Üçlerle kafayı bozmuş arkadaş. Tamam, dört yazdı bu sefer. Bir elmas. Çok verdin ya. Neyse devam ediyoruz. Supercell sen bize taktın mı arkadaş? Neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi mega kutu açtık ama çöp. Neyse arkadaşlar. Şimdi sıradaki hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir yan hesaptayız. Şimdi dükkana giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada ilk önce mega kutudan başlıyoruz. Ya da arkadaşlar Star Drops'tan başlayalım. Star Drops. Sonra mega kutuya geçeriz. Şimdi Star Drops'u açıyoruz.
Ondan sonra tamam, destansı yazdı. Gus'ın spreyi güzel. Neyse böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar gizemli yazdı ve içinden Colette çıktı arkadaşlar. Colette çıktı. Tamam, güzel, Colette verdi, iyidir. Devam ediyoruz. Destansı olmadı. Tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar normalde illa Supercell'in yani şey saçmalıkları bunlar. İlla ender verecek. Evet. Biraz şanslı gidiyoruz. Arkadaşlar efsaneye döndü bir an. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kısmı da yorumlara yazmayı unutmayın. İkinci efsane diye yorum başlığı atın ve ne çıkacağını şu anda yazın arkadaşlar. Ve şu anda üçten geri sayıyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Yıldız güç çıktı. İyidir, güzeldir. Arkadaşlar tekrar gizemliye döndü. Melody'nin aksesuarı iyi, güzel. Arkadaşlar iki kere gizemli geldi. Bakalım bundan ne gelecek? Eee süperse. Arkadaşlar üçüncü gizemlimiz. Ve içinden defans oyuncusu bul çıkıyor. Güzel. Evet. Yani artık umut ediyoruz. üç tane gizemli çıktı. Vermez bundan sonra. Neyse. Açmaya devam ediyoruz. Olur işte böyle süper ender. Ender. Tamam, Griffin emojisi. Güzel destansıya döndü sonunda. Ender. Devam ediyor. Bu şanssızlık bir türlü bitmiyor ya. Şanssızlık. Ya tabii arkadaşlar. üç kere gizemli verince böyle oluyor tabii. Neyse. İşte Supercell üç tane gizemli verince böyle oluyor arkadaşlar. Hank'in emojisi geldi. Melody emojisi. Bir gizemli daha. Ve Panda Nita geliyor. Güzel. Evet, şimdi destansı oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, süper ender. Arkadaşlar destansı oldu, bakalım. Dynamite'ın emojisi çıktı. Ve arkadaşlar star hediyelerimiz bitti. Şimdi mega kutuları açıyoruz. Evet arkadaşlar, karşımızda mega kutular. Şimdi mega kutuları açıyoruz. İki, iki mi? Abi iki ne ya? Neyse. Arkadaşlar beş yazdı içinden. Bir yanı parladı ve Sam çıktı arkadaşlar. Sam çıktı. Evet açtık, dört yazdı. Bir yanım söndü ve El Rudo Primo arkadaşlar. El Rudo Primo. Arkadaşlar açtık ve üç yazdı. üç elmas güzel. Açıyoruz. dört yazdı arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı değil. Arkadaşlar altı yazdı. altı yazdı. Bakacağım. Göreceğiz. Ne çıkıyor. İki de yana parladı ve Şövalye Jesse. Arkadaşlar Şövalye Jesse çıktı ve Rozeti ile birlikte geldi. Güzel. Sıradaki mega kutuya geçelim. Neyse. Arkadaşlar buradaki de bitti. Şimdi bir yan hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bir yan hesabımıza geçtik. Burada da arkadaşlar kusura bakmayın, internet biraz kötü. Arkadaşlar burada da kırk iki stadyumumuz ve yedi mega kutumuz bulunuyor. doksan bir elmasımız var. Güzel. Neyse. Şimdi kırk iki tane stadyumunu açalım. Ha arkadaşlar kusura bakmayın, internet biraz kötü. Şimdi bunu açıyoruz ve gizemli yazdı. İçinden Lollipop gibi çıkıyor. Güzel. Neyse. Devam edelim. Destansı efsaneye döndü arkadaşlar.
üç farklı hesaptan da üçüncü efsaneyi çıkarttık. Alkış. Gayet güzel bir şeydi. Bakalım bu üçüncü efsanemizde ne çıkacak? Bunu da yorumlara bekliyorum. Şimdi üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir bastık ve içinden Angelo çıkıyor arkadaşlar. Angelo çıkıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar artık bir şey vermez bu saatten sonra. Yani Supercell diyor arkadaş, sen bir gizemli bir efsane verdin yeter gari diyor. Neyse arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar. Ender, Süper Ender öyle gidiyor. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Ender, Süper Ender. Öyle gidiyor. Arada sırada bir destansı verirse anca. Arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar olmuyor. Hala Ender veriyor. Evet arkadaşlar, az önce uzun süreden beri açmaya devam ediyorduk. Şimdi açtık ve gizemli çıktı. Bakalım içinden ne gelecek. iki yüz güç falan. Neyse. Vallahi arkadaşlar tırt ya. Bilmiyorum, hiçbir şey gelmedi içinden. Surge'ün pini geldi. Açmaya devam ediyoruz. Ender, Süper Ender gidiyor öyle. Arkadaşlar Süper Ender. Evet. Artık kaçıncı stadisini olduğunu bilmiyoruz. Destansı yazdı. Sprey falan çıktı arkadaşlar. O da göremedim. Açmaya devam ediyoruz. İçinden elli altın çıkıyor. Güç puanı falan çıkıyor. Ve arkadaşlar bu da sondu. Sondu. Şimdi mega kutulara geçiyoruz. Evet bastık ve beş yazdı içerisinden bakalım. Arkadaşlar bir şey vermedi. Rozet verdi. Şimdi gene aynı totemi yapıyoruz. üç kez zıplayacak ve kulpundan çekeceğiz. iki ve üç. Bakalım dört yazdı. kırk yedi mücevher. Güç puanı, elmas, rozet. Geçelim bir tane daha. Hemen açıyorum bunu. altı yazdı. dörtte parladı. Ne geliyor? Arkadaşlar retro şerif yardımcısı Brock çıktı.
Arkadaşlar Sandy çıktı. Sandy çıktı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Sandy çıktı arkadaşlar. Abi böyle bir şey olamaz. Sandy çıktı arkadaş. Devam ediyoruz. Simge, simge. Neyse boş ver. Arkadaşlar Sandy çıkardık. Sandy. Sandy çıkardık. Evet, bunu açıyoruz bakalım. Hadi arkadaşlar. İçinden başka bir karakter çıkacak mı? Şöyle gene hızlıca kulpundan çekiyoruz. üç yazdı. dört yüz otuz üç mücevher. Güzel. Devam ediyoruz. beş yazdı. Evet. Bir de parladı. Oo, ne geliyor? Altın Barley. Neyse. Boştur. Neyse devam edelim. Evet, bunu da açıyoruz hemen. üç yazdı içinden. yedi elmas. Güzel. Ve arkadaşlar mega kutuların da bu mega kutuların da sonuna geldik. Arkadaşlar hesaplarımıza bir baktığımız sırada burada görmüş olduğunuz gibi Sandy çıkarmaktayız. Eğer bu Sandy'nin oynanış videosunu görmek istiyorsanız yirmi like, kırk like ya da kırk like atarsanız bu videonun Sandy'nin oynanış videosu gelecek. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız daha çok video istiyorsanız arkadaşlar like atın. Sağlıcakla kalın.